Evet, sanırım başlayabiliyoruz. Evet, beni duyabiliyorsanız biraz da sıkıntılı bir yerdeyim. İnternette çok şey yapmıyor, el vermiyor bana ama yine de söz vermiş olduğum için bu yayını yapmaya çalışacağım. İnternet ne kadar el verir onu bilemiyorum ama umarım sıkıntı çıkarmaz bize sevgili arkadaşlar. Hiçbir şey olmasa da ben bu şeyi bir deneme olarak yapacağım. Soruları en azından çözüp videoyu ekleyeceğim. Eğer yapabilirsek, internet bize izin verirse de canlı yayını devam ettireceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, size geçen hafta söylediğim gibi bu haftaki canlı yayında bir boyutta sabit ivmeli hareket ve bağıl hareket, bağıl birleşik hareketle ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi bu şeyi yaparken, bu çalışmayı yaparken de sizden rica etmiştim. Kanaldaki hem konu anlatımını izlemenizi hem de sizin yayınlarının fizik koordinatörüyüm. Bir taraftan, bir taraftan yaptığım, yazdığım kitaplardan soru seçebilirim diye söylemiştim. Bu anlamda Aydın Yayınları'nın 11. sınıf fizik soru bankasından sorular seçtim. Bu soruları çözerek yolumuza devam edeceğiz. Umarım güzel güzel sorular seçmişimdir. Sizin de hoşunuza gider ve bu şeyi de güzelce kapatmış oluruz. İnternet bize el verdiği sürece. Şimdi ben soruları çözmeye başlıyorum sevgili arkadaşlar. Siz de takip ederseniz sevinirim. <clears throat> Şöyle söylüyor. Bu arada mesajlarda geliyor. Bana sesle ilgili de şey verirseniz, yorum verirseniz sevinirim. Orhan Aslan demiş ki merhaba hocam, merhaba Orhan. Fear Ares, selamlar hocam. Selamlar Fear Ares. Ömer demiş ki hocam merhabalar, nasılsınız? Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Bende çok dönüyor hocam, donuyor demiş. Evet, sanırım internet kalitesiyle ilgili. Maalesef Ankara'da değilim arkadaşlar. Uzaktayım. Onun için biraz böyle internet sıkıntısı olacak herhalde. Ben devam ediyorum. Şimdi doğrusal bir yolda hareket eden cismin ivmesi sıfırdan farklı ise o zaman cisimle ilgili efendime söyleyeyim neler söylenebilir diye bir soru. Sevgili arkadaşlar, son derece mantıksal olarak şöyle düşünebileceğimiz bir soru. Herhangi bir cismin ivmesi A eşittir biliyorsunuz delta V bölü delta T diye ifade edilir. Şimdi ivme vektör. O zaman delta V'nin de vektörünü yazarak devam edelim. Şimdi ivme sıfırdan farklıysa bu farklıdır sıfır oluyorsa dolayısıyla delta V bölü delta T'nin de sıfırdan farklı olması zorunlu olacak. Şimdi sen şöyle diyebilirsin. Klasik fizikte zaman herhangi bir şeye bağlı olmadan kendi başına var olan ve kendi başına devam eden ve tek düze akış gösteren bir nicelik olarak ifade edilir. Ancak burada o zaman sıfırdan farklı bir ifade söz konusuysa delta T'nin zaten sıfırdan farklı olduğunu söyleyebilirim. O zaman demek ki delta V kesinlikle sıfırdan farklı olmuş oluyor. Çünkü delta V eğer sıfırdan farklı değilse, yani eşittir sıfırsa bu durumda ivme de sıfır olmak zorunda. Delta V sıfırdan farklı olduğu zaman ivme sıfırdan farklı olur ki delta V dediğimiz şey biliyorsunuz V son eksi V ilk demek. Hatta vektörlerini de yazayım. Farklıdır sıfır anlamına geliyor. Bakın gördüğünüz gibi V son farklıdır V ilk ifadesine ulaşmış oldum. Bu bana şunu söylüyor. Son ve ilk hız kesinlikle birbirinden farklı olma. Son ve ilk hızın birbirinden farklı olma durumları büyüklük olarak farklı olabilir, yön olarak farklı olabilir ifadelerini ortaya koyuyor. O zaman bir cisim hızlanıyordur, kabul, mümkün. Yavaşlıyordur, mümkün. Sabit hızla gidiyordur. Bakın şu sabit hızla demeseydi, sabit süratle deseydi belki kabul ederdik bunu ama sabit hızla dediği için hız değişmemiş oluyor. Son ve ilk hız birbirine eşit, o zaman kabul edemem ben bunu. Dolayısıyla bu sorunun cevabı 1 ve 2 olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet.
Evet, bir taraftan da şeylere bakalım, yorumlara bakalım. Hocam AYT'deki manyetizmalı sorudaki düzgün manyetik alan ifadesi hatalı değil mi? Bence öyle sevgili arkadaşlar. Hatalı mıknatıslar arasında o şekilde bir ampermetrenin mıknatısları arasında düzgün manyetik alan oluşamaz. Düzgün manyetik alan diyorsanız mıknatısların birbirine yakın uzak olmasının da mantığı kalmıyor ayrıca sevgili arkadaşlar. Player 2 merhaba hocam, iyi yayınlar demiş. Kasırga, teşekkür ederim, sağ olasın. Ondan sonra ses iyi demiş. <laughs> Official. İlk kelimeyi söylemeyeyim. Bir sonraki canlı yayında çözülecek konuyu siz mi belirliyorsunuz, biz mi oylamayla belirliyoruz? Evet, buna bugün şey yapacağım sevgili arkadaşlar, bir anket gibi bir şey yapacağım. Bir dahaki şeyde hangi konudan soru çözmemiz gerektiğini beraber belirlemiş olacağız. Evet, ben devam edeyim. Bir taraftan da yayında sizlerin söylediğiniz şeylere bakarız. Yorumlara bakarım. Şöyle söylüyor soruda. Düşey kesiti verilen sürtünmesi önemsiz yolda K noktasından serbest bırakılan cismin KL arasında ortalama hızı V1, LM arasında ortalama hızı V2'dir. V1 bölü V2. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın, bu tür sorular çok uzatılıyor, çok zorlaştırılıyor. Ben bunların çok basit sorular olduğunu söyleyeceğim ki zaten bu soruları çözdüğümde siz diyeceksiniz ki Aydın Yayınları aslında kolaymış. Aslında kolay ama temel bilgiyi bilene kolay. Bakın şurada hız V eşittir 0. Hadi gelin L noktasındaki hıza V diyelim. M noktasındaki hıza sürtünme yok. Sürtünmesi önemsiz denilmiş. Aynı zamanda yatay düzlem, ha tamam, net kuvvet de yok o zaman. O zaman hızın değişmemesi gibi bir durum söz konusu. O zaman buradaki hızı da, daha doğrusu hızın değerini de sürati de V olarak alabilirim. Ha tamam, gelin şimdi şöyle yapalım. KL arasında LM arasında ortalama hız. Lütfen dikkat edin, şunu söyleyeyim. Sabit ivmeli. Sabit ivmeli hareketlerde ortalama hız ve ortalama ya da ortalama sürat, büyüklük olarak söylüyorum. İlk hız artı son hız bölü 2 diye yazılır. Ha, tüm hareketlerde şöyle diyeyim, her zaman geçerli.
Geçerli. O da V ortalama eşittir delta x bölü delta t. Delta x bölü delta t sevgili arkadaşlar her zaman doğruyu veren bir ifadedir. Ancak sabit ivmeli hareketlerde delta x bölü delta t yine yapılabilir ama delta x bölü delta t yerine v ilk artı v son bölü 2 de rahatlıkla kullanılabilir. O zaman bakın gelin biz bu soruda şeyi kullanalım. V ilk artı V son bölü 2. KL arasındaki ortalama hız dediği şey V1 eşit olmalı o zaman. İlk hız 0. Son hız L'deki hız yani V bölü 2 olmalı. V2'yi bulalım hadi. İlk hız L noktasındaki hız V. Son hız M noktasındaki hız o da V. Bölü 2 dedim. Oldu sana ortalama hızlar. Bakın V1 dediğim şey V bölü 2, V2 dediğim şey V olduğuna göre bunların oranı da 1 bölü 2'dir deyip rahatlıkla soruyu çözebiliriz. Tertemiz bir soru ve çok da basitçe bir soru. Aslında çok da kafa karıştıran bir soru oluyor. Dönem içinde bol bol bana gelen sorulardan bir tanesi sevgili arkadaşlar. Şimdi <clears throat> gelelim başka bir soruya. Aslında bunlar biraz uzak, yapıştırsaymışım daha iyi olurmuş. Şöyle yapayım hemen. Üstteki soruyu çözüyorum. Düz bir yolda 5 metre bölü saniyelik ilk hızla harekete geçen araç 3 metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanmaya başlıyor. Bakın ilk hızı 5 metre bölü saniye, 3 metre bölü saniye karelik ivme ile hızlanmaya başlıyor. Buna göre araç hızlanmaya başladığı andan itibaren hızı 17 metre bölü saniye oluncaya kadar kaç metre yol alır? Gelin bakın şuraya ben şey yapayım, denklemsel bir çözüm yapayım. Biz şöyle söyleriz. V son eşittir V ilk artı ya da eksi A çarpı T diye yazılabilir. Ha tamam. Şöyle bir ifade ortaya çıkmış oluyor. Son hızın 17 metre bölü saniye olduğunu söylüyor soru bana. Şurada yazmış. İlk hızın 5 olduğunu artı ivmenin 3 olduğunu çarpı T deyince de ben geçen sürenin ne olduğunu bulmuş olacağım. Ha tamam güzel. Bu durumda T eşittir 4 saniye olduğunu hesaplamış olduk. Peki o zaman bizim şimdi çözmemiz gereken problem şu. İlk hızım 5, son hızım 17. O zaman ben bu aralıkta ne kadar yol alırım? Tabii ki delta x dediğim şey V ortalama çarpı geçen süre.
Tamam. Biraz önce söylemiştik bakın. Ortalama hız dediğim şey ilk hız 5, son hız 17 bölü 2 diye yazılabilir rahatlıkla. Oldu sana ortalama hız. Çarpı geçen süre dersem sonuca tertemiz ulaşmış olacağım. Bu da eşittir. 22 bölü 2 11, 4 ile çarptım. 44 metre olduğunu rahatlıkla hesaplayabilmiş oldum. Sonuca da ulaşmış oldum. Ha, sen diyebilirsin ki ya hocam bir grafik çizince ben daha iyi anlıyorum diyebilirsin. Tabii şöyle bir grafik çizelim. Burası hız, şurası da zaman olsun. Şöyle. Bu grafikte bize diyor ki bakın düz bir yolda 5 metre bölü saniye karelik, 5 metre bölü saniyelik hızla başlayıp üçlük ivmeyle hızlanan bir araçtan bahsediyor ve doğrusal bir grafik çizmem gerektiğini söylüyor. O zaman doğrusal grafiği şöyle çizeyim. Peki hemen şöyle bir şey yapıyorum. Hemen kalemimi de seçeyim. Şurası 0 olan nokta. Şurası 5 metre bölü saniye. Grafik için hız zaman grafiği çiziyorum tabii ki. Burası hız, burası zaman. Şöyle demiş oluyorum. T anında hızım ne olması isteniyor? 17 olması isteniyor. Ve böyle bir hareket için şuradaki alanın ne kadar olduğunu söylüyorlar, soruyorlar bize sevgili arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle bir durum söylemem lazım. Önce T'yi bulmam lazım ki buradaki alanı hesaplayayım. T'yi nasıl bulacağım? Şöyle diyebilirim bakın. Hız zaman grafiğinde sanki eğim ivmeyi veriyordu. Yani tanjant alfa eşittir A olmalı. Dolayısıyla da 3 olmalı. Peki tanjant alfa için şurası mı önemli benim adıma ve buradaki işlemi yapma adına? Evet. O zaman karşı kenar 12 bölü T eşittir A olmalı. O zaman A da 3 ise eğer bu durumda T eşittir 4 saniye olduğunu söylemiş oluyorum. Peki güzel, artık yamuğun alanını hesaplarsam X'i bulmuş olacağım. Hadi gelin yamuğun alanını hesaplayalım. X dediğim şey eşittir üst taban yani şurası 5 artı alt taban yani şurası 17 bölü 2 çarpı yamuğun yüksekliği. Yamuğun yüksekliği de şurası. Ha tamam. T'yi de 4 bulmuştuk zaten. Yamuğun yüksekliği de 4'müş. Demek ki x eşittir 44 metre olacak demiş olurum. Grafik çizerek de böylece sonuca ulaşabilmiş oluyorum sevgili arkadaşlar. Bunu da görmüş olunuz lütfen.
Ha, diyebilirsiniz ki ya hocam bir tane denklem vardı, ben o denklemi kullanmak istiyorum. Tabii ki kullanabilirsiniz. Bakın şöyle bir şey de vardı. X eşittir V0 çarpı T artı 1 bölü 2 A T kare bizim için kat edilen mesafeyi anlatır. Tabii ki kullanabilirsin canım, niye kullanamıyorsun? İlk hız 5. Süreyi bulmuştuk biz. Süre 4 saniye. Artık hızlanan bir cisim. Çünkü ilk hızı 5, son hızı 17 olduğuna göre hızlanıyor. Artı 1 bölü 2 A3 çarpı T'nin karesi dersem şöyle eşittir. Şu 20 artı 8 kere 3 24 eşittir 44 demiş oluyorum sevgili arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir yoldan sonuca ulaşabilirsiniz. Hiç problem değil. Yeter ki doğru işlemi yapın, işlem hatası yapmayın sevgili kardeşlerim. Doğru işlem demişken en doğru hareketlerden bir tanesi de nedir şu anda? Tabii ki de o abone ol tuşuna basmak. <laughs> Şimdi başka bir soruyla devam edelim sevgili arkadaşlar. Bu soruda da şöyle söyleniyor. Doğrusal yolda hareket eden K ve L cisimlerinin ilk hız ve ivme büyüklükleri şekildeki gibidir. Birbirine doğru hızlanarak hareket eden K, L cisimleri 4 saniye sonra karşılaştığına göre X uzaklığı kaç metredir? Şimdi burada biraz önce yaptığımız gibi şöyle artı 1 bölü 2 A dediğim şey 2 çarpı T'nin karesi 16 dedim. Bu eşittir kaç çıktı? Burası 40, şurası da 16 etti size 56 metre. Bir de XL'yi bulalım. Eşittir. Onun aldığı yol. Bakın bu da XL de 2 metre bölü saniye hızla başlayıp dörtlük ivme ile hızlanıyor sola doğru. O zaman şöyle diyeceğim. İlk hızı 2 çarpı 4, 4 saniye gidiyorum. Artı 1 bölü 2 çarpı ivmesi 4 çarpı hızlanma süresi 4 olduğu için 16 diye yazacağım. Bu da eşittir. Şimdi 2 kere 4 8. Şurası da 32 geldi. Burası da 40 etti. Ha tamam, ikisinin toplamı kadar yol aldıklarına göre x dediğim mesafe xk artı xl olmalı. Bu da eşittir 96 metre eder. Şimdi siz şöyle diyebilirsiniz. Ya hocam biri eksiye gidiyor, biri artıya gidiyor. Bunları nasıl topladık? Niye birini eksi almak? Tabii ki diyebilirsiniz bunları. Evet arkadaşlar, bunları vektör işlemi yapacak şekilde sonuçlandırmak istiyorsanız artı eksisine dikkat etmeniz lazım. Ama ben şunu yapmış oldum sadece. K cismi şuraya kadar gelmiş olsun. Şöyle burası XK oluyor. L cismi buraya kadar gelmiş olsun ama bu tarafa doğru gelmiş olsun. XL oluyor. Ben sadece gittikleri mesafeleri hesapladım. Uzunlukları hesapladım. Bunların toplamında aradaki X etmesi gerektiğini söylemiş oldum. Ha sen diyebilirsin ki ya hocam ben işte burada şey yapmak istiyorum. Grafik çizmek olur. Niye olmasın? Grafik çizelim. Grafik çizerek de sonuca ulaşabileceğimizi hemen görürüz zaten. Şöyle bir grafik çizelim. Bakın hız zaman grafiği. Sevgili arkadaşlar, grafik çizmeniz gerekiyorsa benim size tavsiyem mümkün oluyorsa hız zaman grafiği çizin. Çünkü eğer konumla ilgili, yer değiştirme ile ilgili bilgi sahibi olmanız gerekiyorsa alanına bakarsınız. Yok eğer işte ivme ile ilgili bilgi sahibi olmanız gerekiyorsa eğimine bakarsınız, sonuca ulaşırsınız. Şimdi K cismi için başlayalım. Bakın ilk hızı 10. 10'dan başladım. Ve 2 metre bölü saniye karelik ivme ile hareket ettiğimi söylüyor. 10'dan başladım. 2'lik ivmeyle şöyle hızlandım. 4 saniye boyunca hızlandım diyelim. Şuraya kadar geldik. Tamam. Güzel. L hareketlisi bakın bu sefer eksi 2'den başlıyor hızı ve 4'lük ivmeyle hızlanıyor. Şöyle geliyor. Diyelim ki şuraya kadar geldi. Hadi gelin grafiği tamamlayarak devam edelim. Bu K hareketlisi, şurası 4. saniye. Şöyle yazayım. 10'dan başladı ve hızı kaç olmuş olur? İvmesi 2 olacağına göre 4 kere 2 8, hızı 18 olacaktır. Peki L hareketi bu K idi. L hareketlisine bakıyorum. L hareketlisi için ilk hızı 2. Hatta sen buna eksi 2 de diyebilirsin. Ha, ben yine söyleyeyim, büyüklük hesabı yapacağım için çok önemli değil kaç yazdığınız. Şöyle dedim. İlk hızım 2. Yön olarak düşünürsem eksi 2. 4 metre bölü saniye karelik ivmeyle 4 saniye boyunca hızlanıyor. Ha, delta V'nin 4 kere 16 olması lazım. Hızlanıyor. O zaman eksi 18'e gelmiş olması gerekiyor. Ha, bu durumda sevgili arkadaşlar bakın. Biri yani K artı yönde, L eksi yönde giderek aradaki mesafeyi kapatıyorlar. Yani benim şuradaki alanı bulmam lazım.
demiş oluyorum. Şimdi aşağıda yaptığım işlemde yukarıdaki şuradaki yamuğun alanını buldum. Aşağıdaki yamuğun alanını buldum. Bunları toplayarak sonuca ulaşmıştım. Buradaki grafikte de direkt olarak şunu yapmış oluyorum. Bu yamuğun direkt alanını bulduğumda x'i bulmuş oluyorum. X eşittir. Bakın üst taban yani şurası 12 artı alt taban yani şurası. Burası da 36 gördüğünüz gibi 36 bölü 2, evet, çarpı 4 bizim için doğru cevap olacaktır. Zaten gördüğünüz gibi 48 bölü 2 24 kere 4'ün 96 metre olduğunu hesaplamış oluyoruz. Güzel. Şimdi evet, birkaç yorum da geldi. Onlara da bakalım. Hocam selamlar, kolay gelsin, nasılsınız demiş Doruk. Teşekkür ederim Doruk. Seni sormalı, sen de iyisin. Umarım. Sinirleri zorla ha ha ha. Teşekkürler. Teşekkür ederiz hocam demiş. Teşekkür ederim ben de. Sağ olasın. Atilla Köse. Can hocam Bursa'dan selamlar. Kitap fuarı için geldiğinizde sizi göremedim. En kısa zamanda tanışmak isterim. Her zamanki gibi harikasınız. Ağzınıza sağlık, selamlar demiş Atilla Köse. Teşekkür ederim. Umarım Bursa'ya tekrar geldiğimde tekrar karşılaşacağız. Bu arada arkadaşlar artık kitap fuarlarının dışında okul ziyaretleri de yapıyorum. Okul ziyaretleri sırasında işte öğrencilere üniversite sınavına çalışırken nelere dikkat etmeleri gerektiğiyle ilgili seminerler de veriyorum. Geçen yıl bir 10 okul, 10'dan fazla okul dolaştım. Gayet verimli oldu. Umarım önümüzdeki yılda daha etkili bir şekilde bunu devam ettireceğiz. Evet, devam edeyim şuradaki sorulara hemen. Bir taraftan da şöyle sevgili arkadaşlar, diyor ki doğrusal yörünge boyunca hareket eden bir araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Arkadaşlar kusura bakmayın ya, biraz teknolojiden uzak bir noktadayım sanırım. Dolayısıyla bu yazılar, şunlar bunlar hepsi birbirine girdi, kusura bakmayın ama ben yine de okuyorum. Hani bu tür aksaklıkları da büyütmezsek sevinirim. <laughs> Doğrusal yörünge boyunca hareket eden bir araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi aralıklarda aracın hız vektörü ile ivme vektörü aynı yöndedir? Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim.
Aracın sizce, bakın hemen şurayı, hız vektörü ile ivme vektörünün aynı yönlü olması ne anlama geliyor? Biz şöyle düşünelim. Biraz önce yazmıştım ama bir kez daha yazayım. İvme eşittir delta V bölü delta T. Peki o zaman şöyle diyebilirim. Aslında delta V eşittir A çarpı delta T. İşte en büyük hata burada yapılıyor sevgili arkadaşlar sorularda. V eşittir A çarpı T şeklinde düşünülüyor ya da anlatılıyor. Bu çok büyük bir hata. V eşittir A çarpı T değildir. Delta V eşittir A çarpı T'dir sevgili arkadaşlar. Bunu lütfen ama lütfen unutmayınız. V son vektörü eksi V ilk vektör anlamına geliyor. Delta V eşittir A çarpı delta T demek. O zaman V son dediğim vektör eşittir V ilk dediğim vektör artı A çarpı delta T olmuş oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın, sorunun hız vektörü ile ivme vektörünün aynı yönlü olduğunu söylemesi durumunda sizce şöyle bir durum olur mu? Mesela ilk hız pozitif işaretli, yani seçtiğim referans noktasına göre pozitif yönü gösterecek şekilde ya da pozitif tarafı gösterecek şekilde bir hız vektörüm varsa, ivme de pozitifse o zaman bu işlemin sonucu da kesinlikle pozitif çıkar. Bu durumda ne olmuş olur? İlk hızdan daha büyük bir son hıza ulaşmış olurum. Ha tamam. Bu durumda V son büyüktür V ilk olur. Ha sen diyebilirsin ki ya hocam eksi işaretliyse. Tamam bakalım. İlk hız eksi, ivme de eksi ise eksiyle eksiyi toplamış oluyorum. Yani sayısal olarak sayı doğrusu üzerinde değilim. Biliyorsunuz vektörlerde işaret sadece yönle ilgili. Dolayısıyla sayısal olarak sıfırdan uzaklaşıyorum. Yani daha büyük bir sayısal değere ulaşıyorum. Sadece yönüm eksi. Bu ne demektir? Seçtiğim artı bu taraf, seçtiğim eksi bu tarafsa o tarafa doğru daha büyük bir sayısal hızla gidiyorum demektir. Ama yine de son hız değeri ilk hız değerinden daha büyük anlamına geliyor demektir bu ifade. Ha o zaman demek ki bize sorularda hız vektörü ile ivme vektörü birbiriyle aynı yönlüdür dediklerinde biz şunu anlayacağız sevgili arkadaşlar: cisim nerede hızlanıyor? Hemen buna bakacağım. Cismin hızlanma bölümü bakın 0T aralığında grafik zaman eksenine dikleşmiş, yani cisim hızlanmış. O zaman 1 tamam.
İkincisi, cisim zaman eksenine dikleşmiş. Bakın üçüncü aralıkta da cisim hızlanmış. Ama üçüncüsünde dikkat ederseniz eğim gittikçe azalıyor. Yani eğim tam şurada zaman eksenine paralel olmuş ya, cisim yavaşlamış demektir bu aralıkta. Bu aralıkta cisim yavaşladığına göre benim için hız ve ivme vektörü aynı yönlü olamaz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorunun cevabı da 1 ve 3 olmalıdır. Aman tanrım. Şarjım bitmek üzere. Ben hemen